Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir aşağı gelsene ya.
Ay bugün çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar alacaksanız 1.50 kız alın. Bakın künefe söylüyorum, bir parça yiyip doyuyor, bana kalıyor. Dürüm söylüyorum, bir parça ısırıyor, gerisi bana kalıyor. Acayip ekonomik bir şey. Tavsiye ederim.
İyi o zaman hadi. Kafan almıyorsa sen bilin Yusuf'um.
Baba vallahi ben okuyamıyorum. Baba vallahi kusura bakma, ben ticaretçi olacağım.
Ticaretçi parayla olur Yusuf'um.
Para verirse ben de çalışırım. Manca Osman'da uçarım. Paramı yapar ticaretçi olurum ya.
Para yapmak öyle kolay mı Yusuf'um ya?
Tırcı olurum ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Ben okumam baba vallahi. Kusura bakma. Ben ticaretçi olacağım.
Sen bilin Yusuf. Ben seni sana bırakıyorum. Bülüklüm, bülüğünü yerim iyi o zaman.
Vallahi ben okuyamıyorum. Kusura bakma, ben ticaretçi olacağım.
Oku bakalım hadi o zaman. Sen ticaretçi ol bakalım. Ne al ticaretçi oluyorsun görürüm ben seni.
Tamam. Tamam baba, ben ticaretçi. Sen beni bana bırak. Sen hapse girdin, iyice korkaklaştırmışlar seni ya.
Oğlum ne diyeyim oğlum ya.
Neden korkuyorsun ya?
İyi o zaman.
Korkmayacaksın ya.
Tamam oğlum hadi. Tamam.
Cesur olacaksın.
Hadi oğlum hadi iyi. Sen cesur ol bakalım. Ben korkamam, sen cesur ol değil mi?
Leş gibi olur ortalık Orhan ya. O ne o? Daha başka bir şey
Dökülmez, dökülmez.
Ne oğlum o, görelim mi ya? Ne attın?
Ya kestim lan göt.
Neyle neyle?
Bacak attım ya.
Bacak mı attın kıza?
Evet.
Onu söyle bak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu.
O diyor şeytan heykeli geldi, o diyor Terminator geldi, o diyor federal büro geldi diyor, ırza namusa çoluğa çocuğa tecavüz var. O diyor orada zenciler ayaklandı, gel ayaklanmayı bastı. Öteki diyor şike ödenecek, kıbleyi güzergahın yerine otur, kıblenin arkası bize lazım. Dedikçe diyor, dedikçe Alaaddin'in sihirli lambası sanki.
Atladı.
Elimi kırdın, elimi kestin şu an.
İyi misin?
Kestin elimi.
Aa siktir, pardon, özür dilerim. İyi misin?
İyiyim.
Bizi bir fotoğraf çekelim dayı.
Taksim dayı.
Taksim.
Taksim.
Taksim. Hello Taksim.
Hello Taksim.
Avaki.
Taksim.
Alırım. Hurdacı. Alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım.
Yarabbim kar kıyamet şimdi düştüğümüz duruma bak ya, Allah Allah. Lan kedi! Lan ne mi öğrettiriyorsun? Çıkar dışarı. Nedir lan bu? Koca bak çıkar! Niye? Oğlum çıksana kedi, gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık! Arabanın altına kedi gidiyor ya, hayret bir şey ya. La kedi! Anayın ama! Çık amına koyayım. La çık oğlum, niye böyle yapıyorsun ya?
Ananı sikeyim.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Şimdi deprem olacak. Bak burada sana bakıyorum. <laughs> Sigarayı da bırakmıyor.